O an geldi, gökyüzünde devasa U F O'lar belirdi. Artık kaçacak yer yok. İnsanlık olarak ilk temastayız. Peki şimdi ne olacak? Bilim insanları bu soruya onlarca yıldır kafa yoruyor. Ama en çok konuşulan üç senaryo var. bir. Barışçıl temas yüzde elli ihtimal. Onlar geldiler ama savaş için değil. Belki kaynak paylaşımı, belki bilgi aktarımı, hatta galaktik bir işbirliği teklifi. Stephen Hawking gibi bazı bilim insanları bu olasılığın var olduğunu kabul etse de temkinli olunması gerektiğini de söylüyor. Ama umut var. iki. Güç gösterisi yüzde otuz ihtimal. U F O'lar sadece gökyüzünde duruyor. Ama bir şey yapmıyorlar. İnsanlara üstünlüklerini göstermek istiyorlar. Belki şehirlerin üzerinde dev bir duruş sergileyerek psikolojik üstünlük kuracaklar. Bu, biz saldırmadan önce korkuyu silah olarak kullanma senaryosu. Karar onların bize hükmedecekler mi yoksa sınırda mı kalacaklar? üç. İstila başlıyor, yüzde yirmi ihtimal, en karanlık ihtimal. Hiç konuşmadan, hiçbir sinyal vermeden doğrudan saldırı. Enerji kaynaklarımız için mi geldiler? Yoksa sadece yolda karşılarına biz mi çıktık? Tıpkı bir karınca yuvasını fark etmeyen dev gibi mi davranacaklar? Gerçek şu, ilk temas anında ne olacağını kesin olarak bilen kimse yok. Ama bu üç senaryo olabilecek en mantıklı ihtimaller. Umarız barışçıl temas kazanır. Ya sizce o gün geldiğinde ne olacak?